Sevgili seyirciler, beş N bir K'ya önümüzdeki günlerde bir Mayıs'ta yaşanacak, belki de bugüne kadar yapılan bir Mayıs'larda eşi benzeri görülmemiş bir grubun e, eylemiyle başlayalım istiyoruz. Daha doğrusu eylemi burada anlatsınlar istiyorum. İhsan Eliaçık, Sayın İhsan Eliaçık, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ben bir grup diyorum ama ne diyeyim, ne demek lazım?
Bir çevre, yani bir e, düşünce ve e, heyecan çevresi.
Bir çevre. Bir parti var mı arkasında?
Yok, hiçbir şey yok.
Kimden bahsediyoruz?
Ne bir parti var, ne bir cemaat.
Bu eylemi kim gerçekleştirecek?
İşte bu arkadaşlar kendilerine antikapitalist Müslüman gençler diyen arkadaşlar. İşte geldiler, onlar anlatsınlar.
Evet.
Ben de onları destekliyorum.
Peki isterseniz önce bir tanıtım videonuz var. YouTube'da da yüklü şu anda. Bakın sevgili seyirciler, e, Enternasyonel Marşı'nın altına, Türkçe sözlerinin üzerine e, son derece ilginç sloganlar var. Bakalım isterseniz. Evet. Bu şekilde gidiyor. Nedir bu? Ne anlatıyorsunuz? Kimden başlayalım? İki Zeynep var. Buyurun sizden başlayalım Zeynep Hanım.
Evet, e, kapitalizm, kapitalizmle e, mücadele kortejinde e, bir birkaç arkadaş bir araya geldik, konuşmaya başladık. Sonra böyle bir fikir ortaya çıktı. E, biz burada ekmek, adalet, Allah e, kavramlarını bir arada kullanarak e, savun, savunmaya karar verdik. Hadi bu yolda yürümek istedik. E, ve bu kavramları bir araya getirdik. E, ayetlerle, e, demin de geçtiğiniz gibi hadislerle, hatta İncil'den, Tevrat'tan da aynı şekilde e, bir bildiri hazırladık. Bu bildiriyle de e, Facebook sayfasında sosyal medya üzerinden toplanmaya başladık. E, ve şu anda iyi bir şekilde de ilerliyoruz.
Evet, biraz o görelim arkadaşlar. Gösterin, çekinmeyin. Nedir? İlginç bir video. Bayağı da seyrediliyor herhalde, değil mi?
İzleniyor, büyük de bir ilgi var. Ee, bu- açıkçası bu kadar ilgi de beklemiyorduk. Ee, şu an her şey çok iyi gidiyor. Çok sıkı hazırlanıyoruz.
Evet. Siz şimdi Tevrat'tan var, Kur'an-ı Kerim'den var, İncil'den var, alıntılar yaptınız.
Hı hı. İncil'den var. Evet.
Ne olarak genelde, yani çerçevesine yaptığınız alıntıların?
Ee, adalet, emek ve özgürlük. bir Mayıs olduğu için daha çok emek vurgusunu e, öne çıkardık. E, emek ekseninde adalet, özgürlük, eşitlik.
Evet. Diğer Zeynep'e geçeyim. Zeynep, kimler olacak? Bir kortejden bahsediyorsunuz herhalde.
Evet, bir kortejden bahsediyoruz. Bu arada ben bir şey eklemek istiyorum. Ee, emek, eşitlik, özgürlük bu kavramlar e, maalesef sadece solcular tarafından dile getiriliyordu bu coğrafyada. Hatta dünyada böyle.
Siz solcu değil misiniz?
Şöyle, bu kavramları zikretmek ve bunları savunmak, dillendirmek solculuksa solcuyuz, öyle diyelim. Yani hangi kişiye sokarsanız sokun bunu. Ee, şunu demek istiyorum. Ee, bunlar zaten elçilerin, peygamberlerin yüzyıllardır dillendirdiği, onların sloganlarıydı bunlar.
E, biz işte bu sloganlarla, yani kölelere özgürlük diye peygamberler, elçiler e, barış mücadelesine başlıyorlardı. Biz de kölelere özgürlük diye dört dilde, Ermenice, Kürtçe, Arapça ve Türkçe bir şekilde en büyük pankart önde olacak bu şekilde. Bunun arkasına yürüyeceğiz.
Evet. Ne olacak? Önce namaz sonra eylem mi deniliyor İhsan Bey? Bir şey var mı? Namaz mı kılınacak önce?
Evet. Şimdi Fatih e, Camisi'nde bir Mayıs e, Salı günü saat dokuzda gıyabi cenaze namazı kılınacak.
Neyin cenaze namazı bu?
E, hayatını kaybeden işçilerin, emekçilerin, e, şantiyelerde yananların, tersanelerde ölenlerin, barajlarda boğulanların ve bu şekilde ölüp gitmiş kimsesizlerin, arkasından bir duası bulunmayan garip insanların İslam e, geleneğine ve kültürüne uygun olarak gıyabi cenaze namazını kılacağız. Onların maneviyatlarıyla ve ruhaniyatlarıyla empati kuracağız. Sonra camiden çıkarak bir Mayıs alanına doğru kortej halinde yürüyeceğiz. Ben de orada olacağım. Ee, genç arkadaşlar sağ olsunlar. Bunu çok güzel düşünmüşler. Kendileri bana teklif ettiler. Ben de kendilerine teşekkür ederek bunu destekleyeceğimi söyledim. Tanıdığım arkadaşlara da sürekli söylüyorum. Bunu destekleme çağrısında bulunuyoruz. Özellikle ben burada e, mütedeyyin, dindar, muhafazakar vatandaşlarımıza ve insanlarımıza seslenmek istiyorum. E, İlla ki bir Mayıs alanına gelmeleri gerekmez. Korteje katılmaları da gerekmez. Ama bir Mayıs günü, Salı günü sabah dokuzdaki Fatih Camisi'ndeki gıyabi cenaze namazına mutlaka katılsınlar.
Evet.
Hiç olmazsa bu kadarını göstersinler. Daha sonra korteje katılan katılır, biz yürüyeceğiz. Gelmek isteyen de beraber yürürüz. Bu açıdan bu Fatih ile Taksim arasında bir bağlantı kurması açısından sembolik değeri olan, e, sembolik değeri çok yüksek olan bir olaydır. İki dünya arasında köprü oluyor. Mahalle duvarlarını yıkıyor. Bir mahalle diğer mahalleye köprü açıyor, barış köprüsü oluşturuyor. Bir bilinci bir tarafa, bir dini duyarlılığı diğer tarafa taşımak ve tanıştırmak istiyor. Bu açıdan tarihi önem ve misyonu da büyük olan bir kortej. Her ne kadar kendisi küçük çaplı bir sosyal medya girişimi olarak başlasa da.
Evet. Şimdi sol görüşlü e, farklı isimlerden de tepkiler var. Bugün hatta Ayşenur Aslan'ın Medya Mahallesi'nde sanırım Menderes Samancılar vardı.
Hı hı.
Bu olayı konuştu Ayşenur Aslan. Menderes Bey dedi ki ya bu sulandırıyor dedi e, meseleyi. Yani biraz da mesela siz tepki almaktan çekiniyor musunuz Zeynep Hanım? bir Mayıs günü.
E, yani açıkçası zaten e, alabileceğimizi tahmin ettik ama e, bunu yapmamız gerekiyor. Artık bizim o köprüleri e, oluşturup artık o mahalle duvarlarını yıkıp artık tek bir çatı altında ezilen ezan kavgasıysa bu, hep birlikte aynı şekilde e, biz de ezilenlerin yanındayız. Biz gördük, sağı da gördük, solu da gördük bunca zaman. E, ve nasıl bir e, Türkiye olduğunu da görüyoruz. Biraz da artık bize yol açılsın, biz köprüleri kuralım, hep birlikte yürüyelim.
Evet, ilginç bir birliktelik. Yani bugüne kadar benim bildiğim kadarıyla siyasi literatürde çok da denenmiş bir şeyden bahsetmiyoruz, değil mi?
Ya ben şöyle düşünüyorum yani e, acının dili de olmaz, dini de olmaz. Hangi dinden mensup olursan ol, hangi dili konuşursan konuş, o acıyı aynı yaşıyorsun. Git bugün Afrika'daki insanın yüz ifadesine bak. O duygu farklı bir duygu değil yani. Onun yaşadığı acı farklı bir acı değil. Peki acılarımız birse neden birleşmiyoruz?
Evet. Sen bir tepkiden çekiniyor musun Zeynep o gün? Kaç kişilik bir grupsunuz? Belli mi sayınız?
Ee, komitesinde, tertip komitesinde yirmi beş arkadaş var.
Yani
Ee, tabii
Kim, kim bunlar? Yani yirmi beş arkadaş hangi çevreden?
sosyal medyada örgütlenmiş, birbirini tanımış, e, lüks iftar protestoları olmuştu, orada tanışmış. Böyle ortak tepkisi olan, e, bazı yani dillendirilmeyen şeyleri dillendirmek isteyen, artık böyle içinde kalmış birkaç arkadaşın e, bir araya gelmesiyle oluşmuş bir fikir bu.
evet.
Daha muhafazakar arkadaşlar anladığım
Yok,
Yani
kadarıyla.
muhafazakar kullanmayayım.
şey şöyle demek doğru olur herhalde. Sosyal İslam'ı
Cüneyt'ciğim illa kategorize mi edeceğiz? Sen kategorize istemiyorsun. Ben senin tweetlerini takip ediyorum.
Sevmiyorum ben de. Evet.
Lütfen kategorize etmeyelim.
Peki. Buyurun siz söyleyin.
yani biz nasıl yan yana geldik? Belki ondan biraz bahsedelim. Biz sosyal İslam çevresinde, panellerde, konferanslarda, e, sosyal İslam çerçevesinde düzenlenen eylemlerde tanışıp, kaynaşıp, arkadaş, dost, kardeş olan e, bir, birkaç...
Bu Ramazan'da lüks otellerdeki iftarları protesto eden bir grup vardı. Bu grup o grup mu?
Emek Adalet, hayır, Emek Adalet Platformu o. Ben de aynı zamanda onların bir üyesiyim. Ama aynı eksende giden farklı bir, yani bir grubuz ama birlikteyiz. Yani onlar da bizimle bireysel olarak katılacaklar. Hep birlikte yürüyeceğiz.
Evet.
Yani e, bu sefer e, kapitalizmle mücadele korteji altında hep birlikte yürüyeceğiz. Onlar da bizimle birlikte iştirak edecekler zaten.
Şimdi kapitalizm deyince çok geniş bir kavramdan bahsediyoruz aslında. Biraz daha böyle somutlaştırdığınız zaman neyi kastediyorsunuz? Ben genelde gençlere soruyorum İhsan Bey, siz girmek
Ee,
Tabii tabii.
isterseniz girin ama şey hani evet.
Ben, ben dinliyorum. <laughs>
ya şimdi günümüze bakınca e, mesela eskiden firavunlar derlerdi, köleler derlerdi. Günümüze bakınca bazılarına komik geliyor bunlar. Bunlar artık yok diyorlar. Oysa şu an varlar ve daha fazlalar. Firavun bir iki tane değil, daha fazla. NATO bir firavundur. E, işgalci devletler firavundur. H E S şirketleri firavundur. E, yani kapitalizm aslında şu an e, daha yaygın. Hepimizin içinde, hepimizin e, bu çalıştığı e, yani bir sistemde hepimizin gördüğü, hepimizin doğrudan dahil olduğu, yaşadığı bir sistem. Her yerde yani şu an.
Evet, ne düşünüyorsun?
Ya, e, kesinlikle biz şu an e, sömürmeye, köleleştirmeye ve sınıfsal yapının üstüne sınıf eklemeye çalışılıyor kapitalizm sisteminde. E, Biz buna karşıyız. Yani e, bir din düşünün, e, kölelere özgürlük diyor. E, kölelerin özgürlüğünden bahsediyor. E, ve yine bir din düşünün ki o dinin peygamberi ilk çıktığında yanında ezilmişler, kimsesizler, yoksullar var. E, şimdi bizler bu dine mensup olan insanlar olarak bugün e, ezilmişlerin ki bir birer ezilmiş olarak nasıl yanlarında yer almayız? Nasıl onlarla bir arada olmayız? Yani e, kapitalizm
Bir izleyicimiz diyor ki dindar insanların bir Mayıs'ta yürümeleri bir solcu olarak beni sevindirdi diyor mesela.
e,
Zaten ilginç olan tarafı da e, teşekkür ediyorum. E, bizim Facebook sayfamızda e, bize ateist arkadaşlarımız, sosyalist arkadaşlarımız e, ve solcu arkadaşlarımız çok güzel tepkilerle geri döndüler.
evet.
Onlara buradan tekrardan teşekkür etme gereği duyuyorum. E, onlardan çok olumsuz tepki almadık zaten.
Evet, bir başka izleyicimiz diyor ki müte, aslında mütedeyyin kesim böyle bir eylem için geç bile kaldı. Keşke daha önceleri dahil olsalardı diyor. Bir başkası diyor ki bir Mayıs'ı savunanların ateist olduğuna dair muhafazakar insanların ön yargısı kırma çabası mı diye ekliyor. Ee, genelde İhsan Bey, aslında bir Mayıs gerçekten bir çevrenin sahiplendiği bir şey ki bugüne kadar biz de yani sol çevrelerin sahiplendiği, değil mi?
Aslında
Ben hiçbir sağcı bir örgütün, kuruluşun bir Mayıs'ta yürüdüğünü görmedim. Bir, bu Türkiye geleneği olarak mı böyle, dünya geleneği olarak mı böyle? Ne düşünüyorsunuz?
Ee, daha çok Türkiye geleneği olarak böyle. Ee, dediğiniz doğru ama şurası da var. Şimdi bizim e, acılarımız bile paylaşılmış. İnsanların çektiği acılar bile mahalle duvarlarının gerisinde ancak birbirlerine duyurulabiliyor. Emek, adalet, eşitlik, özgürlük, kardeşlik bunlar e, sol, sosyalist veya Marksist dünyanın tekelinde olan kavramlar değildir. Ama aynı zamanda dinlerin tekelinde olan kavramlar da değildir. Ne Kur'an'ın, ne Tevrat'ın, ne İncil'in tekelinde olan kavramlar da değildir. Bunlar insanlık vicdanının patlaması olan kavramlardır ve bütün insanlığa aittir. Hangi din, hangi ideoloji, hangi sosyal politik akım bunlara sahip çıkar, bunları ete kemiğe büründürür, sahici anlamda bunların gereğini yaparsa o insanlıkta yayılır. Bunlara ters düşenler insanlık tarafından dışlanır. Bu anlamda biz hepimiz bir sınav veriyoruz. Kim işin lafını ediyor, kim gerçeğini yapıyor, bu böyle böyle ortaya çıkacak. Dolayısıyla insanların Allah kitap benim kavramım, sen alamazsın. Emek, eşitlik, özgürlük benim kavramım. E, millet, memleket benim kavramım diye kavramları fetişleştirmenin ve paylaştırmanın bir anlamı yok. Bırakınız herkes her şeye sahiplensin. Kim samimiyse, kim gerçekten bunu hayata geçiriyorsa zaten halk da onu destekleyecektir, tarih de onu öne çıkaracaktır, Allah da onun yanında olacaktır.
Ne diyorsun Zeynep? Ekleyeceğim bir şey var mı? Mesela ilk kez mi katılacaksın bir Mayıs?
Yok, ben yıllardır katılıyordum. Ee, yani demin bir mesaj okudunuz da biz zaten hepimiz yıllardır katılıyorduk. İlk defa böyle bir araya gelelim. Ee, hani e, bir ezber bozalım Müslümanların arasında. E, buna sessiz kalanları rahatsız edelim diye ortaya çıktık.
Bir izleyicimiz yine soruyor. Biraz önce söyledik, kaçırmış. Bu arkadaşlara bir siyasi parti destek veriyor mu diyor. Erdem Ahmet soruyor.
Kesinlikle arkamızda hiçbir siyasi parti yoktur. Biz tamamen internet üzerinden örgütlendik. Ee, herhangi bir siyaset partinin varlığını gösteremezsiniz. Çünkü yok. Ee, sadece bir, birkaç yazar, birkaç düşünür bizi destekliyor. Onlardan biri İhsan abi. Ee, bu durum böyle.
Evet. Şimdi e, Asi Komnitska diye bir izleyicimiz diyor ki öncelikle din mi yoksa emek mi? Marksizm hakkında genel olarak ne düşündüklerini sorar mısınız? Ne dersiniz Zeynep Hanım?
Evet.
Aslında çok güzel bir konu bu. Hani baktığınız zaman.
Anlıyorum. Ee, bana göre e, emek dediğimizde zaten bir dindir. Yani eğer din onun için ne bilmiyorum ama emek diyorsak içinde e, adalet varsa, eşitlik varsa, özgürlük varsa bunlar zaten bizim e, en en üst seviyede, en e, prensip olan, yani bizim için yola çıkılacak maddelerden biri. Bunlar zaten bizim için yeterli. Ee, öncelikle emek, adalet, özgürlük diyoruz. Zaten bunları din barındırır yani. Çok ayrı bir şey değil.
Evet. Bir, bir,
Alıştık herhalde, böyle hep ayrı düşünüyoruz. İşte Allah bu tarafta, ekmek o tarafta. Aslında ikisi de bir tarafta. Yani bunu o kadar sorun yapmaya gerek yok gibi geliyor bana.
yani şu ana kadar hep olumlu geliyor. Hatta bazı izleyicilerimiz diyor ki hiçbir insanın diğer insana maddi üstünlüğü yoktur. Ger- gerçeğince e, antikapitalist biri olan ben o gün yürüyen ezberlerin yanındayım diyor. Bir başka izleyicimiz e, e, bunun hani solcu dinciler de varmış demek ki.
Eyvallah.
Peki birleşmek, ortaya çıkmak için neden bu kadar zaman beklediniz?
Ya şey söylemek gerekiyor.
Yani illaki illaki evet, evet, yani illaki C, C diye kategorize edecek.
Dinci, dinci gençlik, şimdi bir dakika, siz ezberleri de bozuyoruz. Dinci gençlik bu değil de herhalde yani. Başbakanın kafasında dinci gençlik.
Ben diyorum ki arkadaşlar lütfen kategorize etmeyelim. Bırakın su yatağında aksın, kendini bulsun.
Evet, sen ne düşünüyorsun bu şey solcu dinci gençlik? <laughs> Bak.
Yani e,